Başına bir sıkıntı geldi, bir dert geldi, problemle karşılaştın, hayat zorlaştı, olur ya, yokuş çıktı karşına. Şöyle diyebilirsin. Eyvah bittik abi, biz bittik falan. Kapanırsın, efendim terk edersin sahayı, yese düşersin, karamsarlaşırsın, küsersin. Bu mağlup nazar da galip nazar ne o halde? Galip nazar da şu: Rabbim bana bu derdi gönderdi, elhamdülillah. Ama biliyoruz ki dermanını da gönderdi, o da benim ödevim. Acaba bunun dermanı ne? Sabırla, metanetle, gayretle, o belanın onda bulunmasındaki sayısız faydaları da idrakle. Nedir o idrak? Onu da Hazreti Mevlana bize gösteriyor. Halıyı döven adama bakıp da zannetme ki adam halıya kızmış. Tozunu silkeliyor saraya serilmeye layık olsun diye. Sana gönderilen bela günahlarını temizleyip seni cennete layık hale getirmek için açılmış bir kredidir.